Rayong eyaletine geldim. Oldukça güzel bir plaj kenarında sizler için yemekleri göstermek istedim arkadaşlar. Önümde Tayland kültürünü yansıtan yemekler bulunmakta. Rayong eyaletindeyim. Çeşitli yemekler var önümde arkadaşlar. Onları sizlere tanıtacağım şimdi. Şimdi ben tabii bu yemekleri aslında Türkçe isimlerini ben size tanıtımlarını hemen hızlıca yapayım. Önümde pirinç üzerinde tavuk ve salata bulunmakta. Yine pirinç üzerinde yumurta ve tavuk. Yine pirinç üzerinde yumurta ve et bulunmakta. Burada bir çorba var arkadaşlar. Bu çorbanın içerisinde de domates, biber, tavuk bulunmakta. Burada bir salata var arkadaşlar. Salatamızın içerisinde havuç, karnabahar bulunmakta. Mısır bulunmakta arkadaşlar. Burada da önümde yine tavuk ve soslar var. Ben şimdi bunların Taylandca isimlerini soracağım ve sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. What is your name this food? Tom Kha Kai. Evet arkadaşlar, bu çorba Tom Kha Kai olarak adlandırılmakta ve oldukça lezzetli olduğu söyleniyor burada. Birazdan sizler için tadına bakacağım. What is your name this?
ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่
Kako Pak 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 Pakay arkadaşlar. Tabii bu isimleri söylemek oldukça zor. O nedenle biraz zorlanıyorum. What is your name? Food?
ผัดผักรวมมิตร ผัดผักรวมมิตร
Pak Pak Boy. Pak Pak Lo Meat arkadaşlar. Pak Pak Lo Meat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu isimleri söylemek oldukça zor. O nedenle biraz zorlanıyorum. What is your name?
ไก่ ทอด ไก่ทอด ไก่ทอด chicken ไก่ทอด
What? Kaiko? Kaykol. Kaykol. Arkadaşlar, tavuk kaykol deniyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Tayland yemekleri oldukça güzel. Pirinç, tavuk arkadaşlar Türkiye'de de çok tüketilen yiyecekler. Burada da Tayland'da da sevilen yiyecekler. Yalnız burada tavuğu çorba şeklinde içerisinde çok sık kullanabiliyorlar. Bizim salatalarımızdan ve soslarımızdan farklı olarak biraz değişik sosları olsa da yemek olarak Türkiye kültürüne yakın yemekler olduğu, Türk kültürüne yakın yemekler olduğu görünmekte arkadaşlar. Şimdi biraz sonra tatlarına bakacağım ve sizler için değerlendireceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.